Bismillahirrahmanirrahim. İlahi, hilminden başkası gazabını geri çeviremez. Affından başkası cezandan kurtaramaz. Rahmetinden ve sana yalvarıştan başkası senin elinden kurtuluşa erdiremez. Öyleyse ya ilahi, ölü ülkeleri dirilttiğin, kullarının ruhlarını ihya ettiğin kudretinle bana bir ferahlık ver, beni helak etme. Bana kabul edilmenin zevkini tattır. Ya Rabbi, beni yücelt, alçaltma, bana yardım et, rızık nasip eyle ve beni afetlerden muhafaza buyur. Ya Rabbi, sen yüceltirsen beni kim alçaltabilir? Sen alçaltırsan beni kim yüceltebilir? Ya İlahi, çok iyi bildim ki senin hükmünde hiçbir haksızlık yoktur. Cezalandırmanda acele bulunmaz. Suçluyu elinden kaçıracağından korkan cezalandırmada acele eder. Güçsüz olan haksızlığa ihtiyaç duyar. Sen ise ey Rabbim bundan son derece yücesin. Rabbim, beni belaya hedef etme, intikamına maruz bırakma. Tövbe için bana mühlet ver. Dönüş için süre tanı, hatalarımı bağışla. Belayı peşime takma. Güçsüzlük ve çaresizliğimi görüyorsun. Bana sabır ver. Ben ki ya Rabbi sana yalvarıp yakaran bir acizim. Senden yine sana sığınıyorum. Beni himayene al. Her türlü bela ve musibetten korumanı diliyorum. Beni koru, beni örtmeni niyaz ediyorum. Korkup çekindiğim her şeye karşı himayen örtüsünü üzerime ger. Sen tüm büyük bilinenlerin yanında küçük kaldığı yegane büyüksün. Senden ama sadece ve sadece senden koruma diliyorum. Ya Allah, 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 Ya Allah. Hazreti Muhammed'e ve onun pak ve temiz aline salat eyle. Amin.